Oyna oyna. Hadi isten bakalım.
Orta Toroslar'da, Karaman Sarıveliler Çukurbağ'da
Gel orada.
Saya şenlikleri.
Canlı yayın yapalım hocam.
Gençler,
Gel gel.
gelene, geleneklerimizi yaşattığınız için kutluyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam. Gel bana düğün edeceğiz. Düğün düğün. Düğün ediyoruz hadi.
Vurun vur hadi. Hadi gidelim biz.
Saya saya sallı bey, dört ayağın allı bey, saya geldi duydunuz mu selam verdi.
Durun bakayım, isteğiniz ne ya?
Hocam eline gelip hakkını verebilirsiniz. Yani çocuklar bir harçlık üç beş lira onu da alabiliyoruz. Şertekli arkadaş. Teşekkür ederim hocam. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar.
Amin inşallah bakalım.
Hayırlı akşamlar hocam.
Ne bu ya? Herkes kararmış mı ya? <laughs> Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Güle güle.
Alın şeyinizi gelin.
Un ulan onu ne yapacaklar vatandaşlar ya?
Şeker nerede?
Alacaklar mı alsınlar.
Şeker burada lan.
Ulan Yasin sen mi o? Ulan hep değişmişsiniz ya. <laughs>
Hadi iyi akşamlar.
Güle güle gençler, güle güle. Kar da tam sizi buldu, hadi bakalım.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayır çocuk. Ama on kadar cevizi de bakayım.
Alamam.
Hı.
<laughs>
Nereye
Dur acele etme diye.
Acele etme.
Senin adın ne?
Ali.
Kimin oğlusun sen?
Bavul nerede?
He?
Bavul nerede?
Ha tamam, doğru doğru. Tanıyamaz olduk çocukları.
Çok değil ya. Ceviziniz vardır ha.
Var var.
Onun için atıver git.
Hadi hayırlı akşamlar.
Güle güle gençler, hadi bakalım.
Her yer çamur ettiler. Hayır derim orada bulsam.
Orta Toroslar'da saya şenlikleri. Hanım onlar şey dinlerler mi?
Hı?